Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ceylan İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın oğulları İdo Tatlıses'in düğününe katıldı. Ceylan Tatlıses ve Tuna ile bu karesini sosyal medya hesabından paylaştı. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna yıllar sonra oğullarının düğününde birlikte böyle poz verdi. Biz de size bu kareleri sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.